Babam rahmetli oldu, ölmeden evvel abimi evlatlıktan söz ile men etti. Mirasından pay vermemiz dinen gerekir mi? Çocukları da var abimin. Acaba çocuklarına mı vermemiz gerekir diye sormuşlar.
İslam fıkhında mal edinilme ile alakalı meselelere temas edilirken ikiye ayrılır. Yani birçok itibarla taksim edilir ama bunlardan bir tanesi de mal edinme ihtiyari ve cebri olması. Yani kişinin kendi iradesiyle mal edinme, bir de kendi iradesi olmaksızın mal edinme.
Evet.
Peki kendi iradesiyle olmaksızın mal edinmeye misal olarak da feraiz yani miras meselesi dillendirilir.
Hı hı.
Miras malı kişinin kendi iradesiyle oluşan bir mülk edinme değildir. Baba vefat eder, malı çocuklara intikal eder.
Evet.
Ne bu intikalde babanın bir dahli vardır, ne bu intikalde çocuğun bir dahli vardır.
Hı hı.
Çocuk ben kabul etmiyorum dese de mülkiyeti intikal etmiştir. Baba ben vermiyorum dese de böyle bir hakka sahip değildir.
Evet.
Sadece çocuğa intikal ettikten sonra ben bu hakkımı falan kardeşime veriyorum veya bundan feragat ediyorum diyebilir.
Hı hı.
O ayrı bir konu. Ki onu kardeşine verebildiği gibi sokaktaki herhangi bir kişiye de verebilir.
Hı hı.
Ama ona intikal eder, o ondan sonra feragat eder bundan.
Evet.
Dolayısıyla bir babanın ben evlatlıktan reddettim demesi gerçekte o çocuğu evlatlıktan reddetmiş olmaz.
Hı hı.
Bunu resmiyetle veya gayri resmi önemli değil. Şifaen dahi söylemesi veyahut da işte bunu bir takım yerlere bildirerek noterle tasdik etmesi de şer'i şerif açısından meseleye baktığımız zaman bu çocuk o adamın evladı olmaktan çıkmış kabul edilmez ve vefat ettiği zaman başka harici bir mani yok ise, yani mirasa mani bir takım durumlar olabilir.
Noterle de tasdik etse. Hı hı. Evet.
Bu takım yani bu emsal durumlar yok ise o çocuk babasına varis olacaktır.
Yani her
Kardeşler yani babam bunu men etti demeseler bile bu yanlıştır. Normalde bırakılan mal kaç tane çocuk kalmış, yani ölen kimsenin geriye kimleri kalmış, bunu bilen bir hoca efendiye sorarlar.
o adam. Hı hı.
Onun çıkarmış olduğu şablon doğrultusunda malı taksim ederler.
Evet hocam.